Büyük macera bir mahallede Marie adında bir kız çocuğu yaşarmış. Öyle cesurmuş ki herkes onun cesurluğunu konuşurmuş. Birkaç gün önce o tatlı mahalleye hem hırsızlar hem de kapkaççılar gelmişti. Herkes tedirgindi. Bir gün Marie annesinden izin alıp parka gitti. Parkta kaydıraktan kaydı, salıncağa bindi. Yanına bir adam geldi. Marie'yi kaçırdı. İlk önce siyah bir arabaya bindirdiler Marie'yi. Marie çok sakindi. İçinden iyi düşüneyim, iyi olsun dedi. Büyük bir depoya geldiler. Marie'nin annesi ve babasını aradılar. Size bir mektup gönderdim. Onu okuyun deyip kapattılar. Marie'nin annesi ve babası çok endişeliydiler. Marie'yi kaçıran adam gelip mektubu verdi. Sonra hızlıca uzaklaştı. Mektubu açtım. Mektupta şöyle yazıyordu. 1 milyon verin, kızımızı alın.